Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte lifting oynayacağız. Abi bir dakika, bana vurma. Ben helikopter kaldırıyorum. Beni saymayın. Cadılar Bayramı'na bir gün kaldı. Ve ben çok heyecanlıyım. Hem 29 Ekim hem Cadılar Bayramı'na, değil mi?
Yani.
Abi büyümeyeceğim. Bana vuruyorsun sen sonra büyüyünce.
İki tane bayram kutluyoruz ya.
Aynı anda iki bayram kutlamak çok zor. Ya aslında sizi şöyle uzaktan büyüyüp şöyle de yapabilirim. Bir dönüşüm. Sizi şöyle.
Bunlar burada ne yapıyor?
Hem iki tane vurmuş olur.
Sonunda güneş adamın yolunu bulabildim. Aha.
Tamam. Şimdi ben kasıyorum Blood'larda. Ya çok kasmam lazım benim. Aa, vurma vurma. Vurma. Ya daha 100 B bile yapamadım ya.
Ben ilk önce uçakla birazcık kasacağım ya. Büyüse
Sen 30, sen 39 musun? Bekle bari ben de 39 olayım.
ben 40'ım şu an.
40'sın, bekle ben de 40 olayım.
Niye?
Bak geçmek istemiyorum seni. İstesem geçebilirim. Geçmemi istiyor musun?
Evet.
Tamam, geçeceğim.
Ben birazdan 50 olacağım.
Sen beni geçmeye mi çalışıyorsun?
Ben hızlı kasmaya çalışıyorum. Çünkü güneş adamın yaverlerini öldürmek için.
Şu an güneş adamı da yaverlerini öldürebilirsin ki güneş adam sana vurmadığı sürece. Gerçekten öldürebilirsin.
Peki.
Güneş adam ama sana güneş adam vurmayacak. Uzaktan yaverlerini öldüreceksin.
Öldür, korkma. Güneş adam bir seni görürse tek yersin. Ekranı büyütmezsen ölmüyor dedim ya.
Panik. Gelsene oğlum.
Ya vur vur, korkuyor musun? Bak ölüyor.
300 verdi.
300 veriyor çünkü. Çünkü bir kanatta ne kadar gerektiğine bak. 4000K 5000.
Ben Zeus'un oraya gideceğim.
Zeus'un orada ölürsün. Gerçekten ölürsün. Dur 400B yapıp Zeus'a gitmeye çalışalım mı 400B? Ben 400B yapıyorum. Haberin olsun. Gece bence bir 400B yapıp Zeus'un yanında mısın?
Evet.
What?
Yanına geçtim hatta onu.
Of dur, orada adamlar var, öldürebiliriz onu.
Haydi bay bay. Şu an Zeus'un önündeki şeyin yanından geçiyorum.
Geçme gece, ölürsün en sonra. Çünkü en sondaki yaratık sana ta 1 metre uzak, 10 metre uzaktan bile vurabiliyor.
Bay bay, ben buradan kaçayım en iyisi.
Tamam, Zeus'a geldim. Şimdi Zeus'u nasıl öldüreceğiz?
Ben Zeus.
Zeus'un yaverini denesem.
Sırada Tanrı var, Tanrı. Tanrı.
Zeus'un yaveri bana tek attı.
Hangi yaver?
Zeus'un.
Hangi olan? İki tane yaveri var ya onun.
Melek.
Tamam.
Düşün bir şeytan daha çok vuruyor. Mini Batman. <laughs> Mini Batman olmamış mı o ya?
Bay bay. Ben kaçıyorum. Çok fazla yeni karakter eklenmiş, haberin olsun.
Gece haberin olsun, ben şu an 80 B'yim. Gece B'me bakmak istemezsin.
Ben şu an 60'ım.
Onunla kasmak beni görünce, benim kastığım şey görünce onunla kasmak sana zor gelmiyor mu?
Şu an ben o şu robotların oradayım.
Ne? Sen öyle en sona kadar gidersin.
Nereye geldim?
Ya.
Bay bay. Görüşürüz kuçu kuçular. Bunlar benim için kuçu kuçu. Heh. Bakalım bakalım. Ejderhaya bak bakalım.
Ben de hepsinin yanından geleceğim.
Görüşürüz.
Aferin.
Mete! Bir şey söyleyeceğim. Onların da Rabbit'i var.
Evet. Hayır, sen kaç rabbit'liysen onlar da seni o rabbit'le öldürüyor. Bütün bosslar. Ben Zeus'un yanında kasacağım. Ya Zeus'a kimse gelemiyor. Zeus'un yanında kasalım. Ben şu an 100B oldum.
Ah. Ben de 150 B olmayı hayallerimi gerçekleştirdim.
150 B çok az ya. 4. Ben de 400B olurum. Hadi 200B deneyelim. Ben şu an bir sel desem herhalde rabbit atarım.
Kesinlikle. Ben elin üstündeyim Allah. Dönüştür yapmış. Aha.
Bence büyüyüp küçül.
Nine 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 nine. O kadar hızlı gidiyorum ki. Eskiden aslan adamı öldürmek için yıllarımızı veriyorduk.
Saatlerimizi, ne yıllarımızı. Öldürdük ki o zaman yıllarımızı versin.
Hayır, saatlerimizi değil günlerimizi veriyorduk.
Şu an Zeus'un yanında mısın?
Zeus'un yanına geldim şu an.
Ben buradayım. Yanıma gel bence. Zeus bu mu?
Zeus. Ben küçüldüm valla.
Yanımda kas, yanımda. Neredesin? Büyü. Büyünce vurmuyor. Ha selam. Ben de dönüşeyim.
Bye. <laughs>
Ya bir büyüsen üç havalı çocuk böyle beraber kasıyor gibi olur. İki böyle ikizler böyle havalı havalı kasıyor böyle. Dı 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 dı.
Güzel izliyorsun. Bir yaverini öldürürsek bize 5000 falan verir.
Yani.
Dur. 100.000 verir değil mi?
100 milyon verir. Onu geç sen.
Of dur. Ejderhanın yaveri.
Mete ejderhanın yaverine.
Herhalde bir 10.000 trilyar Q A trilyar Q.
Mete ejderhanın o ejderhayı gösterdin ya. O yavermiş.
Biliyorum.
Burada biz niye yaver diyoruz?
Çünkü yaver. Desen onu YouTube'a yazsan yaver diye çıkıyor. Dur videodayız, unutmuşum.
Doğru mu?
Tamam hadi kasmaya devam. Kasmaya devam. Ben 155 B oldum.
Ben ona geçemedim ama.
Hadi Zeus'u deniyorum.
Haydi inşallah.
Yaverini deneyeceğim ama yaverini.
Gerçekten hala videodaymışız. Görülebiliyor.
Çok güneş at. Kendimi öldürdüm.
Aferin Mete.
Ona vurarak ben öldüm.
Aferin Mete'ye.
Sel. O 400 verdi.
Aferin.
600 B vermiş. Bak serde. Parana bak. Şimdi diğer alacağın şeye bak.
Bakalım bakalım.
42 sadece.
Yani birazcık kalmış.
30B yapman lazım.
30 B'yi 2 saniyede yaparım ben.
20B yapman lazım. 20B.
30 B yapsam daha iyiydi.
Yok 20B yapman lazım. 20B yapınca böyle.
Ben yine de 30 B yapacağım.
Ben selde kasacağım.